Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir tarif vereceğim. Daha doğrusu tarif değil, bir fıstık ezmesi. Bunların kabukları vardı, kabuklarını soydum. Daha doğrusu ben de annem soymuş. Şimdi arkadaşlar bu fıstık ezmesinin birçok faydası var. Sabah kahvaltılarında mükemmel bir başlangıç olarak size eşlik edecektir. Eminim bu konuda. Çünkü içerdiği yağ oranıyla, içerdiği proteiniyle, yani sabah kahvaltınızda bence eksik etmemelisiniz. Ama fazlaya kaçmamak şartıyla. Ama zaten her şeyde böyledir. Ne kadar fazla yaparsanız bir şeyi o kadar zarar görürsünüz. Her zaman oranınca yapmaya bakın. Ve aşmayın. Arkadaşlar bunun yapımında fazla bir şey yok. Bunu böyle burada yarım kilo mısır diyorum ya. Burada yarım kilo şey var. <laughs> Fıstık ezmesi var ama fıstık var. Karıştırıyorum. Dostlar bunu fırına vereceğim. Bunun içindeki yağ dışarı çıkması lazım. Çünkü blenderdan geçirirken böyle çok unumsu bir kıvamda olmaması gerekiyor. Çünkü bunun yağı çıkarsa o zaman krem gibi bir kıvam oluyor. O yüzden ben bunu şimdi fırına vereceğim. Fırında 15 dakika falan bekleteceğim. Arkadaşlar fırına vermeden önce şunu demek istiyorum. Ve içine de bal koyacağım. Yani bu çok çok olmayacak tabii ama en azından bunun o şey tadını giderecek. Yani böyle kuru bir tadı oluyor bunun bazen. O tadı giderecek. Ve zeytinyağı da koyacağım. Zeytinyağı koymamdaki amaç birazcık bunun içindeki kıvamından dolayı. Belki kıvamı tutmazsa o yüzden hani belki tutarsa koymayabilirim. Yani bunun kendi yağına bağlı. Fazla saldırırsanız o kadar da kıvamda olur. O yüzden hadi yapalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu an bayağı sıcak. Şu an beze tutuyorum. Şu an bu birazcık kendi yağını saldı. Birazdan ben bunun şimdi blenderdan çekeceğim. Ve o zaman asıl kıvamımı o zaman aldıracağım. Bak alamıyorum arkadaşlar maalesef. Şöyle şu tarz bir şey buldum.
Dev kaşık.
Çok sıcak ya. Arkadaşlar hepsini koyun böyle. Yeterli. Bunları da normal. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra blenderımızı başlıyoruz çalıştırmaya. Arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi kıvamı çok böyle tozumsu. Bu yüzden daha fazla yapacağız dostlar. Şunları da şuradan yiyeyim.
Bunu yapmamın sebebi daha fazla yağının çıkmasından dolayı arkadaşlar. Bunu böyle bir 5 dakika 10 dakika falan böyle bir karıştırın. Bakın. Kıvamı geliyor yavaş yavaş. Bakın dostlar, kıvamı daha da <clears throat> böyle krema gibi olmaya başladı. Birazcık şey yapacağım. Kaşıkla şöyle kenardakileri ittireceğim aşağıya doğru. Çünkü hepsi karışsın istiyorum. Annem oradan bağırıyor rondoyla fıstık ezmesi olmaz diye. Bakın tek tük kıvamı geldi. Bakın dostlar, kıvamı daha da böyle krema gibi oldu. Buradan direkt fark ediliyor. Bir daha aynı şekilde yapacağım. Hatta şöyle göstereyim arkadaşlar, bakın. Yani kıvamı gittikçe krema gibi olmaya başlıyor. Şu Arkadaşlar bakın, yağını tamamen salmış durumda şu an. Bakın böyle dalgalanıyor. Yani az bir şey daha kaldı. Hatta bunu yaparken biz balımızı koyalım. Balımız vardı.
Çok iyi oldu ha.
Yani balımızı çok fazla koymayın. Yani damak tadınıza göre yapın. Ben bir yemek kaşığı koyacağım dostlar. Şöyle tamamen süzdürelim şöyle. Hatta az daha alayım. Tam bir kaşık olmuyor çünkü. Tamam, balımızı da koydum. Çünkü kıvamını bayağı beğendim. O yüzden kapatıyorum, tekrar karıştırıyorum. Bir 5 dakika daha karıştırın dostlar. Tamamen karışsın. Ve bunu bir hafta içinde tüketin, yoksa bozulma ihtimali var. Çünkü normal bildiğiniz gibi dışarıdan aldığınız gibi değil. Çünkü ondan katkı maddesi konuyor bozulmasın diye. Bu yüzden bunu bir haftada tüketmeye bakın. İyicene karışsın dostlar. Bir bakalım. Arkadaşlar bakın birazcık kuru olmuş. O yüzden birazcık dur. Bakın birazcık kuru olmuş. Yani kuru kaldı şu an. Buna birazcık zeytinyağı ekleyeceğim ben. Zeytinyağımızdan ekliyorum. Ortalama bir tatlı kaşığı ya da bir kaşık olabilir. Yani o sizin kıvamınıza kalmış. Bence yeterli. Bakın yağ koymazsanız kuru olur. Kuru olursa yani o kıvamda yiyemezsiniz. Fıstık ezmesi gibi olmaz. İçin kıvamı güzel oldu. Siz biraz daha çektirebilirsiniz. Daha kıvamlı istiyorsanız. Sizin tercihiniz. Daha güçlü, daha başka makineler de var.
Arkadaşlar, kıvamına bakın. Sallanıyor. Yani kıvamı mükemmel olmuş. Cidden mükemmel. Siz de bu tarifi uygulayabilirsiniz. Tatlı olmasını istiyorsanız birazcık daha bal koyabilirsiniz. Daha fazla bal koyabilirsiniz. Ama tadı gayet güzel bence. Ben böyle bir kaseye koydum ama kavanoz bulamadım. Arkadaşlar, böyle tariflerin gelmesini istiyorsanız videoma like atıp abone olmayı unutmayınız. Yorumlarda belirtin ne yapalım ne yapmayalım. Artık yemek tarifleri de çekeceğim. Artık çekmeye başlayacağım. Herkese afiyet bal şeker olsun dostlar. Bol proteinli günler diliyorum. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.